Süperler.
Maça çok iyi hazırlanmış bir Galatasaray taraftarı.
Süperler. Galatasaray taraftarıyla gurur duydum. Harikasınız, süpersiniz, muhteşemsiniz.
Evet.
Fevkaladenin fevkindesiniz. Sizinle gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız.
Evet.
Saygı duyuyorum.
Evet, çok güzel bir koreografiyle Galatasaray seyircisi maç öncesi seyir 12. adam olarak görevini her şeyle yaptı.
Yapacağını yaptı.
Evet, analizlere geçelim Tanju Hocam.
Sağ olsunlar.
Hemen Galatasaray 1 numara gelsin. İsmet kadro geldi. 1 numarayla analizimize başlayalım. İsmet 1 numarayı alalım hemen.
Hızlı hızlı.
Evet, kadro orada.
Hızlı.
Evet Tanju Hocam. Büyüt İsmet, büyüt, büyüt. Gelsin. Daha dakika 11. dakika. Oliveira Icardi'ye veriyor. Icardi Mertens'e çok kaliteli bir ayak dışı, çok usta işi bir ayak dışı ve Mertens golü yapıyor. Bunun 2 numarası vardı. 2 numaraya gel İsmet, 2 numaraya gel. Tanju Hocam, iki ustadan müthiş bir gol. Ne diyorsun? Oliveira'nın pası, Icardi'nin ayak dışı, çok az görülebilecek oranda bir asist.
Yücel. Çok kaliteli bir verkaç var burada.
Müthiş bir.
Çok kaliteli bir verkaç. Bunun adına verkaç denir Yücel. O verkaçları da göremez olduk Yücel.
Evet. Ama Oliveira verdi.
Göremez olduk.
Oliveira verdi Tanju Hocam bunu. Mertens vermedi ki ona.
Hayır önemli.
Oliveira veriyor. 1 numaraya gel.
Olur mu ya? Ayağın dışıyla verdiği neydi? Ona verdi ama verkaçın devam.
Tamam mı? Dışıyla verdi. Bak şimdi
Verkaç iki kişiyle değil, üç kişiyle de olur Yücel.
katılıyorum ama burada yani şunu belirtelim.
Evet.
Birincide Oliveira veriyor. Icardi topu alıyor. Oliveira değil de Mertens aynı yerden yakınlıktan gidiyor. Dediğinizde katılıyorum. Ama inanılmaz derecede müthiş bir asist yani. Şu andakinden çok kat kat daha güzel videosunda Tanju Hocam. İki ustanın geri dönüşü.
Evet, evet. Zaten o kadar güzel verkaç alver oldu ki çok da güzel gol oldu. Yani bu az izlediğimiz goller Yücel bunlar. Beklediğimiz, görmeyi arzu ettiğimiz ama göremediğimiz set futbolundan şaşırdığımız, şaşkına yattığımız veya şaşkınca düşündüğümüz futbol artık var olduğu için, kanatlara inemediği için, verkaç göremediğimiz için bunları böyle arıyoruz artık. Allah'ım bir verkaç yap. Allah'ım bir şut vur ya. Şut vur. Direkten dönsün. Kaleci kurtarsın. Ya bir şeyler olsun ya. Bir böyle aksiyon olsun. Yok arkadaşlar. Herkes durarak oynuyor ya. Herkes durarak oynuyor. Ama Beşiktaş özür diliyorum. Fenerbahçe Başakşehir maçı. Hiç kimse durmadı ya. Herkes koştu ya. Herkes koştu ya.
Evet, evet katılıyorum. 3 numara gelsin İsmet.
Tanju Hocam dakikalar 21. dakika. Alanyaspor takımı gerçekten onlar da devamlı pas yapmayı düşünüyorlar. Farioli özellikle işte biz hep söylüyoruz bunlardan bir tanesi. Kaleci Runarsson ısrarla pas yapıyor. Stoperleri orada baskı altındayken şu anda sayısal anlamda 5 hücumcuya 5 defans var. Baskı altında baskı yiyorlar ve Oliveira topu kapıyor kafayla. Sonrası gelsin. 4 numara gelsin İsmet. Tanju Hocam bu topu kapıyorlar.
Al işte. Konuştuğumuz olay Yücel.
Oliveira indiriyor.
Yücel konuştuğumuz olay.
İşte yok yok.
Konuştuğumuz olay.
Bir tane kafayla vuruyor.
İkinci bölgede topu kaptı. Pres yaptı. Gol yedi.
Oliveira indiriyor. Icardi çok kaliteli bir gol vuruşuyla skoru 2-0 yaptı. Bundan sonra 2-0'dan sonra bakalım golün tekrar yine başka yine bizim açımızdan geldi. Oliveira indiriyor. Icardi vuruyor. Burada da böyle bir pas yapılır mı Tanju Hocam? Yani böyle bir gol yenilir mi? Nasıl oluyor? Yani hocalar bu baskı altındayken zorla oyuncularını yaptırıyorlar ve bu golü yiyorlar ve kimse de bundan bahsetmiyor. Yani hala kimse şunu demiyor. Kardeşim bu kadar basit gol yenilir mi? Onun yerine şunu tercih ediyorlar. Kaleciyle yapılan kurguda. Ya böyle bir şey olur mu Tanju Hocam? Gel getir Tanju Hocam'a İsmet.
<laughs> Onlar kurguya devam etsin. Çat çat golleri yesin. Devam etsinler Yücel'im. Biz de gülelim burada. Eğlenelim Yücel. Eğlenelim. Böyle bir şey görmeyelim.
Ama ayıp değil mi? Seyirciye diyorlar.
Gülelim.
Seyircilere diyorlar ki pas oyunu diyorlar. Ne pas oyunu kardeşim işte. Önde baskı, kalecinin dibinde, kalecinin ağzında bu pası yaparsan, kaptırırsan Galatasaray gibi takımlar, Fenerbahçe gibi, Beşiktaş gibi, Başakşehir gibi, Trabzonspor gibi takımlar bunları zaten affetmez. Ki Avrupa'da hiç affetmez. 6 numara gelsin İsmet. Tanju Hocam bu pozisyonun sonunda Icardi gol yaptı hatırlarsın. Ancak VAR'dan döndü. Doğruydu. Burada VAR'a gidildi. Enteresan. Burada buraya kadar her şey normal gidiyor Tanju Hocam. VAR'a gidiliyor yani. VAR'a gidiliyormuş. Ali Palabıyık ve ekibi evet VAR'a gitti.
İstenirse VAR'a gidiliyor. VAR'ın yolu bulunuyor. VAR'ın yolunu buluyorlar.
Evet.
İstiyorlarsa.
7'ye bakalım. 7'ye bakalım. Büyüt İsmet. Şimdi dakika 28. Kazımcan soldan geliyor. Ortayı yapıyor. Mertens penaltı noktasından gol vuruşu yapacak. Arkadan Alanyasporlu oyuncu tarafından çekiliyor. Ama kimse ne VAR'a gidiyor ne de herhangi bir şeye. Yani Icardi o kadar net pozisyonda yeşili vurması gereken yerde kırmızıya dokunabiliyor ancak arkadan tutuyorlar. Burada da VAR'a gidilmiyor. Yani ne diyorsun Tanju Hocam? 28.
<laughs> Gitmesinler dedim ya Metin Şentürk'ü istiyorum diye.
dakika başlıyor.
Yarın dilekçe yazacağım veya fax çekeceğim.
8 gelsin. 8 İsmet.
Güzel.
8 gelsin.
Yarın fax çekeceğim, mail atacağım.
Bu pozisyonu yakın.
Merkez Hakem Komitesi Başkanı kimse onunla görüşeceğim. Federasyon Başkanı'na ileteceğim. Metin Şentürk'ü alın. Çözüm bu, çare bu diyeceğim. Vallahi de billahi de en azından adaletli davranır. Hiçbir şey göremese bile adaletli davranır.
Evet Tanju Hocam kesinlikle. Bir büyütsene İsmet. Mertens'in pozisyonunu bir görelim.
Penaltının tillahı. Penaltının tillahı. Daha nasıl penaltı olacak?
Ya şimdi Mertens gibi bir oyuncu burada
Adamı çekiyor tam kucağında.
çekilmese bu böyle arkaya gider mi Mertens gibi bir oyuncu? Bu kadar kolay bir pozisyon onun için.
Yok mu Allah aşkına bak yatmış ya. Yatmış. Şimdi bir gitse bir konuşsa bir VAR'a gitse ya çok merak ediyorum. Acaba Koray Gencerler VAR'a çağırdı mı şu pozisyon sonrası yoksa o da devam mı dedi. O da önemli.
Yok yok, hiçbir şey yok. Devam devam. Devam Tanju Hocam devam. Bunların hiçbirinde yani var zaten gördük. Var çağırsa da gitmiyor. Ali Palabıyık diyor ki buranın kralı benim. Diyor ki ben 30 lira alıyorum, sen 40 lira alıyorsun. Ben ne geleyim? Asıl diyor benim diyor. Ben.
Öyle mi? Bir de böyle bir mevzu mu var?
Adam diyor ki buranın kralı. Yok böyle bir ben o mizanseni yaratıyorum Tanju Hocam. Ben mevzu şöyle. Vardakiler sağdakiler fazla kazanıyormuş. Ya bu da ayyuka çıktı. Şimdi tabii bizim en çok üzerinde duracağımız
Pardon. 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 Bir dakika pardon. Vardakiler sağdakilerden daha mı çok kazanıyormuş yoksa sağdakiler vardakilerden daha mı çok kazanıyormuş?
vardakiler daha çok kazanıyormuş Tanju Hocam. Söylenen o.
Allah Allah.
Benim bütün dinlediğim spor yazarları, yorumcular hep bunun üzerinde durdular. Özellikle size sundum ki Tanju Hocam ne der diye. Yani böyle bir sıkıntı var.
Diyeceğimizi söyledik.
Yani orta sahadaki yani 3 tane trionun üçlüsünden orta hakem ben kralım diyor. Başka bir şey demiyor. Şimdi büyüt İsmet. Tanju Hocam'la yorumlayalım. Her yerde yaptılar. Bir bakalım. Tanju Hocam, Sacha Boey topu kaptırıyor. Daha doğrusu kaptırırken arkaya pas olarak gidiyor. Candelas bir adım önde gidiyor. Boy ile birlikteler. Ön tarafta Muslera bunu görüyor. Çıkıyor. Çıkıyor. Topa yetişme şansı Muslera'nın olmayabilir ama Boey'in ve diğer sağ taraftaki Galatasaraylı'nın şansı çok yüksek. Burada da Muslera'nın 15 metre. Yani Candelas'a yapılan, bunun dışında da yarı sahadan diğer yarı sahaya Alanyaspor'un sahasına 50 metre. 50 metre de oraya koyduğumuzda %105 metrelik bir alan var. Ali Palabıyık da en arkada koşuyor. Onu da çizmişiz. Onu da göstermişiz. Bir sonrasına gel İsmet. Bir sonrasına gel. Ona gel. 10 numaraya gel. Bir büyüt. Arkadan büyüt. Şimdi Tanju Hocam, Ali Palabıyık O kaç megapiksel olan gözüyle ne gördü ki burada nasıl bir ayarlama yaptı ki VAR'a gitmedi.
VAR'a gitmedi. VAR'a gitmedi.
Şimdi en az bir 50 metre daha var kaleye. Muslera kapatıyor. Yanında Boey'un yanındaki koşuyu yapıyor. Diğer sahadaki koşuyu yapıyor. Bir tek beyazlı var ki o yüksek tempoda görme şansı hiç yok Candelas'ın. Nerede var hakemleri? Ne iş yaparlar? Buyurun Tanju Hocam, sizdeyiz. Evet İsmet. Tanju Hocam'la beni getir.
Ali Palabıyık zaten bu maçın içine etti. Kendine de etti. Kendi de artık düdüğü asmak zorunda diye düşünüyorum. Bu bir hakemin bu kadar kötü niyetli olması beni hayal kırıklığına uğrattı. Şaşırttı, şok etti. Yani bu bir saygısızlık Yücel ya. Vallahi saygısızlık ya. Yani sen bu kadar para alıyorsun. İyi yönet diye maça geliyorsun. Artık hobin değil bu, senin işin olmuş. Ama sen sahaya çıkıyorsun. Galatasaray'ın lehine ne varsa her şeyi yapıyorsun. Her şeyi yapıyorsun. Yani inanıyorum ki bunu Futbol Federasyonu Başkanı da gördü. Bunu Merkez Hakem Kurulu Başkanı da gördü.
Galatasaray'ın aleyhine değil mi hocam?
Ne?
Galatasaray'ın aleyhine değil mi?
Tabii.
Galatasaray'ın aleyhine.
Galatasaray'ın aleyhine ne varsa.
Evet.
Galatasaray'ın aleyhine ne varsa yapmıştır.
Evet.
Oturup şu maçı seyrettiği zaman utanmamış mıdır? Üzülmemiş midir?
Diyorlar ki bu maç için kurgu, bu maç için kurgu var diyorlar Tanju Hocam. Ne diyorsun? Bu maç için hakem Ali Palabıyık
Ya Yücel, ben kurgudan anlamam. Şunu söylemek istiyorum. Yücel, Galatasaray 10 kişi kalmamış olsa bu maç 3'e 4'e gider. Alanyaspor gelemiyordu ki zaten Yücel.
Katılıyorum.
Yücel'im,
Doğru söylüyorsunuz.
bir şey daha söyleyeceğim. Üzülerek söyleyeceğim. Bir Galatasaray takımı sahada 10 kişi kalıyor. Tam 45 dakika defansa çekiliyor. Kontrataklarla net gol pozisyonları buluyor. Kaçırıyor. Göstereceğim biraz sonra. Bu kadar aciz duruma düşmemeliydi.
Evet.
Yücelim, bir Galatasaray takımı bu kadar aciz duruma düşmemeliydi.
Evet. Katılıyorum.
Bak şunu söylüyorum. Geçen seneki Alanya olsa fark yerdik. Galatasaray olarak diyorum bak. Ama geçen seneki Alanyaspor'dan ne futbolcu var, ne hali var, ne ruhu var, ne de kalitesi var Alanyaspor'un. Gelen yeniyor, giden yeniyor. Yücelim. Ya o takım olsa ne yapacaktık Yücel kardeşim? Ben onu soruyorum. Sen üzülmedin mi bir Galatasaray takımının Bir Alanyaspor gibi bir takımdan küçümsemek istemiyorum. Ama oynadıkları futbol, aldıkları sonuçlar ortada. Ama gel gör ki Galatasaray'ı bir baskı altına aldılar. Bir baskı altına aldılar.
Onları da konuşacağız Tanju Hocam.
Topu ileride tutan bir kişi yok.
Bir görselleri bir gösterelim. Görselleri bir gösterelim. Onları da konuşacağız Tanju Hocam. 11 gelsin İsmet. Büyüt hemen. Tanju Hocam 38. dakikada Mertens net pozisyonda topu kaleciye teslim etti. Burada Icardi'ye pası çıkarsaydı, bencillik yapmasaydı skor yine 3-0 oluyordu. Yine Galatasaray yakaladı Tanju Hocam bundan sonra. 12 gelsin İsmet.
Söyledim ya, yakalıyor.
12 gelsin İsmet. Tanju Hocam VAR bu pozisyonda da devreye girmedi. 42. dakikada Nelson'un Yusuf'a yaptığı, Alanyasporlu Yusuf'u devirdi, ayağına bastı. VAR yine ortada yoktu. Buna ne dersin Tanju Hocam? VAR. Herkese mi var?
Net, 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 net penaltı.
VAR yine.
Uzatmayalım. Alanyaspor'un verilmeyen penaltısıdır bu.
Evet. 13 numaraya bakalım. İsmet hemen büyüttük. Geldi ekrana. 13, evet. Yine Alanyaspor'un 54. dakikada Oğuz'la bulduğu ve direkten dönen bir şutu var. Burada Galatasaray şanslıydı. 14'e gelelim İsmet. 14'e gelelim. Tanju Hocam burada Efkan Lusamba'ya atıyor. Galatasaray defansı yine uyudu. Lusamba burada %100 pozisyonda gol atacağı yer yeşildi. Kırmızıyla dışarı attı. Galatasaray defansı sos veriyor. Sen Galatasaray defansı ile ilgili düşüncelerin nedir sevgili Tanju Hocam?
Yücel. Yani Galatasaray defansının stoperleri evlere şenlik. Arkaya atılan her topta Muslera'yla karşı karşıya kaldığı bir gerçek. Bunu her zaman söylüyoruz. Allah'tan kalemizde Muslera var. Kurtaranımız var ama atanımız yok. Atanımız az Galatasaray'da. Fark burada ortaya çıkıyor zaten.
Mertens'i çıkarttı.
Anlatabildim mi?
Galatasaray'ın yaptığı değişiklikler Fenerbahçe gibi etkili olmadı Tanju Hocam. Galatasaray'ın yaptığı etkili ikinci yarıdaki değişiklikler etkili olmadı. Bununla da ilgili Okan Hoca eleştirildi.
En büyük değişiklik Yücel, en büyük değişiklik Galatasaray'ın 10 kişi kalmasından sonra Galatasaray'ın fiziksel gücünün ne kadar eksik olduğunu ortaya koydu. Yani top tamamıyla Alanyaspor'a geçti.
Evet, katılıyorum. Atletizm tarafı zayıf Galatasaray'ın. Atletizm tarafı zayıf Galatasaray'ın. 15 gelsin İsmet.
Ve Yücel bir de şeyleri yok. Adam adama da birebir de çarpıştıkları zaman rakip düşmüyor.
İkili mücadelelerde zayıflar.
Galatasaray her yerlerde dolaşıyor.
İkili mücadelelerde kötüler. İkili mücadelelerde de Evet.
Mücadelelerde kötüler, ikili mücadelelerde.
Şimdi dakika 68. Bir duran top kazanıyorlar. Bundan evvel yapılan bir faul var. Alanyasporluların kazandığı bir faul. Oyuna sonradan giren Barkovic sol bek diye tanımlanıyor. Kullanılan serbest atışı gole çevirdi. Şimdi burada sırtını dönüyor defans. Buradaki barajdaki arkadaşlar. Top bizim tabirimizde yerden çatala gidiyor. Nasıl yorumlarsın bu golü? Dakika 68. Bir yine gol duran toptan oldu Tanju Hocam.
Üzülerek söylüyorum. Evet, üzülerek söylemek istiyorum. İyi kaleciler her zaman kötü gol yerler. Bu her zaman böyle söylenir. %100 kaleci hatasıdır bu gol. %1 milyon kaleci hatası.
16'ya bir bak İsmet. Bir de 16'yı getirelim ki Tanju Hocam bir görsün. Kale arkasından bir görsün. Kalecinin Muslera'nın oradan bir görsün. Bir büyüt İsmet.
Yücel'im görmeme gerek yok. Maçı seyrettiğim zaman %100 kaleci hatasıdır dedim. Çıktım o içinden. Yok, Muslera'ya yakışmadı.
İşte.
Ama dedim ya biraz evvel. Çok iyi kaleciler çok kötü, kötü goller yer. Kanundur, kuraldır. Onlardan biridir. Bu senede ya 3 olur ya 2 olur. Allah'tan Muslera birinci iyi yedi bakalım. İkinci, üçüncü nasıl olacak?
Yani burada sırtını dönen oyuncu da
Şapşalca bir goldür. Galatasaray'a yakışmayan bir gol. Galatasaray kalecisi Muslera'ya yakışmayan bir goldür.
sırtını
Sırtını dönen de zaten ayıp etmiş.
dönen bir oyuncu vardı barajda.
Sırtını dönen de ayıp etmiş.
Ya, bu kadar güzel toplara nasıl döner Tanju Hocam ya?
Öyle bir yani var mı öyle bir duruş?
Bu kadar güzel toplara nasıl dönüyorlar sırtlarını ya?
İşte böyle döner. Ancak böyle dönerler zannediyorlar. Ya bizim zamanımızda top suyu yediği zaman 450 gram olan top oluyordu 2 kilo 3 kilo. Bize çarptığı zaman beynimiz sulanıyordu. Ayaklarımız kıpkırmızı oluyordu. Çarptığı yer morarıyordu. La şimdiki toplarla oynuyorsunuz. Ne mutlu size. Çiminiz var. Formanız var. Ayakkabınız var. Topunuz muhteşem. La daha ne istiyorsunuz? Paraysa para. Pulsa pul. Ya biraz da göz zevkimizi mutlu edin. Bizi keyiflendirin yahu. Biraz mutlu olalım ya. Süper goller görelim.
Doğru söylüyorsunuz Tanju Hocam.
Rövaşata, voley, kafayla uçan, yani ayak içi plase.
Evet.
La neyi gösteriyorsunuz bize bu kadar para kazanıyorsunuz? Neyiniz var? Ya yuh olsun ya.
Evet, haklısınız.
Ya güzel geçelim, geçelim. Geçelim.
Evet, 17 numara geldi. Hemen hızlı bir şekilde İsmet. Kerem bu pozisyonda topu kaleci Runarson'a teslim etti. Tanju Hocam, Kerem sizce golcü denilebilecek vasıflara sahip mi?
Değil. Asla değil. Bak bu pozisyonda Icardi olsaydı,
Burada kırmızıyla yapılan kaleciye Runarson'a var. Evet. Runarson'a teslim etti bu topu.
bu Icardi olsaydı o pozisyonda Yücel.
Goldü diyorsunuz.
Icardi olsaydı goldü. Yanlış vurdu. Havadan vurdu. Kaleci zaten sıçrayarak geliyordu. Bence havadan vurmasına gerek yok. Top aşağı inerken yerle karışık yerden vursa %100 goldü. Ama o anda onu düşünemedi.
Evet. 18'e evet.
Yeteneği bu kadar abi. Yeteneği bu kadar. Golcü değil ki adam.
Yeteneğe bu kadar diyorsunuz.
Golcü çalış diyemeyiz.
Evet.
Golcü diyemeyiz.
Golcülükle ilgili evet, süratli, çabuk, top tekniği iyi ama gol vuruşlarında özellikle bu tarz yakın mesafe vuruşlarında sıkıntısı var dedi Tanju Hocam.
Eksikliği çok.
Kerem'le ilgili 18'e bakalım İsmet. 18 gelsin İsmet. Evet Tanju Hocam, yine Balkovic oyuna girdikten sonra ikinci yarı uzaktan çok iyi bir vuruş yaptı. Muslera son anda önledi. Gerçekten hani o golden sonra bile Muslera iyi işler yaptı. Balkovic de oyuna girdikten sonra Alanyaspor'a en büyük katkı veren oyuncuydu. 19'a bakalım. Şimdi bir duran top. Balkovic ortayı yapıyor duran toptan.
Çok iyi hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum.
Burada adam almalar. Eşleşmeler çok kötü. Top Fer'in önüne düşüyor. Fer vuruyor. Ben yeşilleri gösterdim. Ama burada Muslera gerçekten yine çok iyi kurtarış yaptı. Ben yine Muslera, yine Muslera dedim. Sen ne dersin Tanju Hocam?
Yücel, ben Muslera demem. Niye demem? Zaten olduğu yerdeydi. Üzerine gitti. Ayağına çarptı. Sağına, soluna, yanına, havasına, yukarısına gitse %100 gol Yücel.
İsmet bizi al Tanju Hocam'la.
Böyle bir adam alma olur mu? Kornerden gelen topu direkt adam ayağıyla kontrol ediyor. Sonra da vuruyor. Nerede bu adamlar ya? Nerede adam alma? Nerede alanda adam paylaşma Yücel? Hiçbiri yok Yücel. Dakika 89 olacak.
Eşleşmeler çok kötü.
Pozisyonda ya bu pozisyonda gol olsa 2-2. Diğeri gol olsa 3-2 mağlup olacak Galatasaray ya. Neredeyse.
Kesinlikle. Kesinlikle. Son pozisyonumuz var. Pardon, sondan 2. Evet, 20 gol geliyor. Alanyaspor'un attığı gol gelsin. Tanju Hocam uzatma dakikalarında Ahmet Hasan attı, skor eşitlendi. Burada Efecan Zinedine Ferhat'a pası atıyor. Kimse engellemiyor. Herhangi bir baskı yapan yok. Ortayı yapıyor. Ahmet Hasan çok kaliteli şekilde bizim söylediğimiz köşeye vuruyor. Skoru 2-2 yaptı. Ne dersin? Dakika 90 artı 1. Son 4 dakika.
Ahmet Hasan'ı alkışla.
Yani 2 dakika dayanamayan bir Galatasaray.
Ahmet Hasan'ı alkışlarım. Beklemedi, ön direğe gitti. Yanında da Abdülkerim vardı. Topa o kafasıyla uzandı. Ahmet Hasan ayağıyla uzandı. Ve kalecinin uzanamayacağı arka tarafa, arka direğe yollayarak kaleci baka kaldı Yücel. Çok temiz bir gol. Çok güzel bir goldü. Akıl dolu vuruşuyla Ahmet Hasan skoru 2-2 yaptı. Tebrik ediyorum. Ama burada adam alma pozisyonunda Abdülkerim neredeydi çok merak ediyorum. Niye vurdurur? Niye rahatsız etmez? Niye yanında olmaz? Bunlar soru işaretleri. Bunları da Okan Buruk cevaplandıracaktır.
Tanju Hocam, Beşiktaş'ta Talha, Galatasaray'da Abdülkerim. Sen beğeniyor musun bu iki merkez stoperi?
İkisi de birisi Galatasaray'ın futbolcusu değil, diğeri de Beşiktaş'ın oynayacağı futbolcu değil. İddia ediyorum. İddialıyım da.
Ya ikisi de, evet, ikisi de diyorsun zayıf stoperler.
Onlar olduğu sürece Galatasaray kalesi de gollere açıktır. Beşiktaş kalesi de gollere açıktır Yücelim. Açık ve net.
Evet, son bu maçla ilgili son görüntümüz.
Nokta.
Bu hareket sonrası Abdülkerim kırmızı kart gördü. Efecan'ın ayağına bastı ve bileğe geldi. Buna ne diyorsun Tanju Hocam? Kırmızı kart verdiler. Ali Palabıyık'ın doğru kararlarından bir tanesi miydi? Bu maçta belki de en doğru kararlarından biri bu muydu?
Ali Palabıyık nihayet doğru bir karar verdi. Acaba o zaman nabzı 70-80'lere mi vardı da doğru düşündü Yücel? Doğru bir karar. Bence de kırmızı kart. İlk defa bu maçta doğru bir karar vererek bizi şaşırttı, şok etti. İnanamadık gözlerimize, hayret dedik. Vallahi mi ya veremez dedik. Görmemiştir. VAR'dan ona kırmızı kart vereceksin denmiştir falan filan. Öyle gırgır yaptık. Ama yani yapacağını yaptı Ali Palabıyık. Maçın önüne geçti. Ali Palabıyık buraya yumruk havayı Galatasaray taraftarı bir dahaki Ali Palabıyık maça geldiği zaman yapacakmış. Öyle duyum aldım.
Vallahi bence o yumruk havaya başka tezahüratlarla karışık şekilde yapılır diye düşünüyorum.
Ben espri yaptım zaten.